Zeyn ve Alya asla ayrılamaz Alya. Biz ikimiz asla ayrılamayız.
Çocuklar, hadi eve gidelim artık. Aileyi rahatsız etmeyelim. Sonra yine gelirsiniz.
Hayır, biz Alya ile olmak istiyoruz baba.
Alya!
Alya!
Merhaba Zara, merhaba Kadir.
Biz seninle kalmak istiyoruz. Eve gitmek istemiyoruz lütfen.
Evet Alya.
Olur, istiyorsanız kalabilirsiniz.
Çocuklar, gelin bakayım. Beni dinleyin. Bugün olmaz. Sonra yine gelirsiniz.
Hayır, biz Alya ile olmak istiyoruz baba.
Zara.
Alya, biz eve gitmek istemiyoruz. Seninle kalmak istiyoruz. Seninle vakit geçirmeyi seviyoruz.
Tamam tamam, bir yere gitmiyorsunuz. Benimle kalıyorsunuz ama anlaşalım.
Yap.
Yok.
Yaramazlık yok. Uslu duracaksınız.
Evet.
Evet.
Tamam, çakın bakalım.
<laughs> Gitmiyorsun değil mi Alya?
Ben bir yere gitmiyorum canım ama kapıda kimin olduğuna bakmam lazım, tamam mı?
Alya, Alya, Alya.
Alya! Alya!
Alya? Sen ve Rehan...
Zeyn?
Evet. Rehan'la beraberim. Rehan'la beraber. Siz odanıza gidin çocuklar. Ben birazdan gelirim.
Söz mü?
Söz.
Alya!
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 Alya? Sen ve Rehan...
Zeyn?
Evet. Rehan'la beraberim. Rehan, bak ben...
Seni anlıyorum Alya. Ama Zeyn'in söyleyeceklerini hiç mi bilmek istemiyorsun?
Onu dinlemem için hiçbir sebep yok Rehan. Bizim ilişkimiz bitti artık. Özür dilerim. Seni de bu işe karıştırdım. Benimle bir bağın olduğunu söyledim.
Biz arkadaşız Alya. Senin mutlu olman için her yardıma hazırım. Elimden ne geliyorsa. Benimle bir bağın olduğunu söylemene de hiçbir itirazım yok inan ki. Sana daima yardım etmeye hazır olduğumu bilmeni isterim. Ne zaman ihtiyaç duyarsan. Bunun için benden izin almana da gerek yok. Ama lütfen Zeyn'in sana söylemek istediklerini bir dinle.
Hayır Rehan. Aramızda konuşacak bir şey kalmadı.
Zeyn.
O...
Zeyn neyin var oğlum?
A Alya...
Alya?
Ne olmuş Alya'ya?
Otelden telaş içinde çıkıp gittin Zeyn. Bize de haber vermedin. Ne olmuş Alya'ya, ne öğrendin?
Alya... O...
Söylesene oğlum.
Alya... Evlenmiş. Rehan'la...
Evlenmiş mi?
Yani avukatıyla evlenmiş, öyle mi? Allah.
Beni dinle. O bir yılda seni tamamen unutmuş. Ama sen hala geri döneceğini umuyordun değil mi?
Kardeşim, bunun sırası değil. Baksana, ne kadar acı çekiyor. Zeyn, arabaya bin canım. Her şey yoluna girecektir.
Benim gitmem gerek. Aradığım cevapları bulmak zorundayım.
Zeyn dinle hayatım.
Gitmek zorundayım.
Gidelim Zarina.
Abla, Zeyn'i bu halde bırakıp gidemeyiz.
Bu hayatını yoluna koyması için bir şans. Çok büyük bir fırsat.
Nasıl? Aklında ne var?
Anlatırım sonra.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा। पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
O bana bu hayatta hep iyi şeyleri öğretti. Ve bu durumdayken kendi nasıl yanlış bir şey yapar ki? Bana doğru yolu göstermek için çırpınırken kendi nasıl unutabilir ki? Bana hep derdi ki bunu sakın yapma Zeyn. Aramıza hiç kimseyi sokma. Hiç kimse bizim aramıza girmemeli. Peki ya onun yaptığı? O bunun...
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Cevabı bu. Bu yüzden kader onu benden alıp götürebilir. O da artık gitmek zorunda, buna mecbur. Çünkü onu unutabilmek bir yılımı aldı. Artık Zeyn Abdullah'ın hayatımı bir kez daha mahvetmesine izin veremem. Sadece ona değil, bunu kimsenin yapmasına izin vermeyeceğim.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
तू नूर है।
Demek evlendikten sonra bile ailenin yanında kalıyorsun, öyle mi?
Ne söylememi istiyorsun?
Biliyor musun, daha bu sabaha kadar. Bundan emindim aslında. Yani belki bir gün, belki Senem'le evlenirim diyordum. Ama bugün ne gördüklerimize inanacağız, ne de duyacağımız hiçbir şeye Alya. Sadece kalplerimizin sesini dinleyeceğiz. Çünkü kalp gözün görmediğini bilir. Duyulmayanı işitir. Kalp her şeyi bilir.
Sonunda gerçeği öğrendin demek.
Namaza gitmiştim bugün. Gerçeği orada öğrendim. Cevapları bulmak için Allah'a yakardım. Alya nasıl böyle bir şey yapar diye. Bu bir yıl boyunca bir şeyi çok iyi anladım. Yaşam dediğimiz şey çok kısa Alya. Bu bir yılı kaybettik. Daha fazlasını ziyan etmeyelim. Yepyeni bir başlangıç yapalım Alya. Sen ve ben. Sana söz veriyorum, her şey çok farklı olacak. Geçmişi unut. Her şey hiç olmadığı kadar güzel olacak. Çok daha güzel bir evliliğimiz olacak Alya. Yeter ki, yeter ki bana bir şans daha ver. Söyle Alya, bir şans verecek misin?
Söyle Alya. Evet mi hayır mı? Söyle Alya. Evet mi hayır mı? Alya bana hemen bir cevap vermeni istiyorum.
Hep senin isteklerin, senin arzuların önemli. Tek bildiğin bu değil mi? Beni boşarken olduğu gibi. Yine sen öyle olsun istediğin için benden geri dönmemi istiyorsun. Ben kimim Zeyn? Kimim ben? Senin eski karın mı? Sevdiğin kız mı? Dayısının yeğeni mi? Yoksa kendine saygısı olan genç bir kız mı? Biliyor musun Zeyn? Bir kız sevilmeyi ne kadar isterse istesin, her şeyden önce saygı görmek ister. Saygı olmayan bir ilişkide sevgi de olmaz. Sen dayısının yeğenini sevmeyi öğrendin belki. Ama ona ne geçmişte saygı duydun, ne de bugün saygı duyuyorsun. Bir yıldan beri yapayalnız olduğumu biliyor muydun Zeyn? Yabancı bir şehirde, hiç tanımadığım insanların arasındayım. Senin kadar para kazanmıyor olabilirim. Ama onurumla yaşadım. Ve gelecekte de onurumla yaşamak istiyorum. Bu yüzden yalan söyledim. Yeniden evlendiğimi söyledim. Bugün hayatıma dönmene izin vermekle onurumu kaybetmeyi göze almak istemiyorum. O yüzden gitsen iyi olur. Rica ediyorum.
Alya lütfen canım. Bana bir şans daha ver.
Hayatıma geri dönmeni istemiyorum.
Alya! Lütfen dinle beni Alya. Alya! Bana bir şans daha ver Alya. Alya! Bir şans daha ver bana. Sana söz veriyorum her şey güzel olacak. Biliyorum benim seni sevdiğim gibi sen de beni seviyorsun Alya. Bunu yapma bize. Alya beni dinliyor musun? Biliyorum canım sen de çok üzgünsün ama lütfen bunu yapma, yapma. Alya, lütfen yapma bunu.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Beintehaa.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा,
Hala sizi bekliyorum bayan. Nereye gideceğimizi söylemediniz.
Zeyn? Zeyn dur lütfen.
Üzgünüm ama duramam Alya. Bunu yapamam.
Dur dedim Zeyn.
Durmayacağım Alya. Bunu yapamam.
Sana hemen dur diyorum Zeyn. Yoksa yemin ederim atlarım. Dur dedim.
Alya lütfen.